Artık rolümüzü sağlığı sadece tedavi edici yerinde değil, sadece tedavi edici bir konuşlanmada değil, aynı zamanda sağlığın geliştirilmesinde de pay sahibi olan ve bunu önceleyen bir bakanlık olmayı hedefliyoruz. Her yıl biz yaklaşık 14.000 protez yapıyoruz. Amacımız tabii kişilerin dişlerini bunun öncesinde daha sağlıklı hale getirebilecek çalışmaları yapmak ve toplumda da bu bilinci oluşturmak olmalıdır.
Dişlerimize iyi bakarsak, zamanında çürümelerine engel olursak, sağlık harcamalarında bu mutlaka etkileyecek. Ve birçok hastalığın başlangıcı işte kalp, romatizma, böbrek hastalıkları ile ilgili dişlerdeki iltihaplardan, diş hastalıklarından kaynaklanıyor. Bu kampanya güzel bir kampanya. Bizler de destekliyoruz. İnşallah başarılı olur.
Ben de fırçalıyorum. Onu söyleyeyim. Yani bu alışkanlığı tabii çocuklarımıza vermemiz gerekiyor.
İlgili dişler ve diş fırçalama teknikleriyle ilgili kısa bir sunum yapacağım. Batı ülkelerinde diş hekimine gitme sıklığı yılda %5 iken ülkemizde bu durum binde 9'dur. 6 yaşındayken 5. süt dişinin arkasından 6. diş olarak ilk daimi diş olan 1. büyük azı dişi çıkar. Bu güzel bir dolgu, yeni yapılmış ama biz hala fırçalamıyoruz. Bir süre sonra dolgunun alacağı şekil şudur, alttan çürüme devam eder. Dairesel harekette yemek artıklarını yerlerinden çıkarmak, dişleri iyice temizlemek için kullanıyoruz.
Birsel bu paketten içinde var mı?
Birer tane. Var var.
Kampanyamızın ismi Ben de Fırçalıyorum. Sağlık Bakanlığı'nın Kamu Hastaneler Kurumu'nun Türkiye çapında 2 milyon adet diş fırçası ve macun dağıtım kampanyası var. Balıkesir ilimizde de Kamu Hastaneler Genel Sekreterliği, Valilik, Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle ilimizde 30 bin adet diş fırçası ve macun dağıtacağız. İlk 2000 adet partiyi burada vatandaşımıza ücretsiz olarak dağıtıyoruz. Amaç ağız diş sağlığının önemini vatandaşımıza hissettirmek.
Buyurun, buyurun, diş macunu, diş fırçası. Buyurun. Buyurun.
Herkesin dişlerini fırçalamasını istiyorum. Bu kampanyayı destekliyorum.
Aklımıza geldiği kadar fırçalama çalışıyoruz.
Bu Sağlık Bakanlığı'na da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Böyle bir güzellik yaptığı için. Ama arkadaşlarımıza da tavsiye ediyorum. Önce sağlık, diş.